Tekrardan merhaba değerli izleyiciler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yıkayacağım ikinci yıkamam koyu renkler olacak. Koyu renklerimi Black Angel deterjanım ile yıkamaya başlıyorum. İlk önce makinemin tamburuna Black Angel ekliyorum. Ve Calgon Anti-Kalk Powder. Ve koyu renkli yıkadığım için siyah deterjanı kullanıyorum. Yumoş Black Gel 100 ml Yumoş Black Gel. Evet. Şimdi içerisine buradaki çamaşırlarımı atabilirim. Programım Mix 40 derece Schnell Mix 40 Grad mit Spülen Plus und Start. Mix programı bunlar için oldukça yeterli. Black Angel toz karışımım oldukça güçlü. Siyahlar için sıvı deterjan olarak da Yumoş kullanıyorum.
Bu arada size koltuk örtüleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Koltuk örtüleri makineden inanılmaz bir kokuyla çıktı. O kadar güzel bir kokuydu ki hala o koltuk örtülerini az önce çıkardım makineden. Ellerim hala o yumuşatıcılara kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki kesinlikle denemenizi size tavsiye ederim. ABC Botanics, Eylül Güneşi ve Peros'un kırmızı yumuşatıcısını lütfen yan yana getirerek kullanın. Göreceksiniz ki bana teşekkür edeceksiniz. Onların ikisi yan yana o kadar güzel bir koku ortaya çıkarmışlar ki yan yana karşı koyulamaz derecede böyle baştan çıkartıcı bir koku. Komşumun köpeğini duyuyorsunuz şu an. Bilmiyorum telefondan sesi geliyor mu? Yarım büyük fincanla Black Angel ve çok az Yumoş siyah. Şu an içerisindeki deterjan yeterli gelmiş de olabilir. Biraz sonra tekrardan su alacak çünkü suyunu ısıtmaya geçeceği zaman.
Şimdi icazenizi istiyorum. Şu deterjanı yukarıya kaldırayım. Boş yumuşatıcı şişemin içerisine de çeşmeden su doldurup hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Bu arada fincanım için övgüleriniz için çok teşekkür ederim. Evet, fincanım gerçekten çok güzel. Bu fincanımı YouTube arkadaşlarımdan Hüseyin çok seviyor. Hüseyin gittiği yerden döndükten sonra mutlaka bu videoları izleyince sevinecektir bu fincanı gördüğüne. Kendisine çok selam yolluyorum. Ve bu arada yıkama parfümü olarak Bingo Sümbül Masalı kullandım. Bahar aylarında Bingo Sümbül Masalı ile yıkama parfümü hazırlamak müthiş bir şey. Kesinlikle tavsiye ederim. Makinenin yumuşatıcı gözünde kullanmanızı tavsiye ederim. Yıkama parfümü olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Açık renklerde, beyazlarda güzel sonuç alırsınız. Ve havlularda özellikle güzel sonuçlar elde edersiniz. Bunlar benim tecrübelerim. Havlularda sümbül kokusunu mesela ben çok sevdim. Daha önce kullanmıştım. Bir YouTube kanalım olmadan önce de kullanmıştım Bingo Sümbül Masalı'nı. O yüzden Bingo Sümbül Masalı'nın kokusunu seviyorum. İlkbahar kokularını andıran kokusu var. Evet, kokusu süper. Ve geçelim yumuşatıcılarını eklemeye. Burada şişenin dibinde yarım paket lavanta manolya karışımım kalmış. Hatırlayın, bu mor bahçeyi hazırladığım zamanlardan kalma bir karışım. Hiçbir şey yok. Ne bir topaklanma ne bir şey. Bildiğiniz sıvı karışım. İçerisinde hangi yumuşatıcılar var diye bana sorarsanız eğer, içerisinde Peros'un Manolya Rüyası yumuşatıcısından yarım vardı ve üstünü de yarım olarak Yumoş'un lavantalı yumuşatıcısından tamamlamıştım. Yarı yarıya. Şu an dibinde kaldı. Bitirmek için makinemin yumuşatıcı gözüne hepsini döküyorum.
İkisinin kokusu gayet güçlü. Koyu renklilerde özellikle çok yakışıyor. Bu kokuyu seviyorum ve yünlülerde de çok yakışıyor. Şimdi bu sert kokuyu biraz daha böyle hafifleştirmek adına lavanta ve orkide kokusu olan Valeria yumuşatıcımı kullanmak istiyorum. İçerisinde hangi yumuşatıcılar var diye bana sorarsanız, eğer kanalıma ilk defa denk geldiyseniz, bunun içinde ne olduğunu merak ediyorsanız Yumoş, vanilya ve Peros Orkide Aşkı yumuşatıcı var. Kırmızı Peros yumuşatıcıdan şöyle çeyrek ve geri kalan üstünü Yumoş vanilya ile tamamladım. Elbette max çizgisine kadar ekledim. Lavanta, manolya, orkide, vanilya. Ve yıkama parfümü olarak da Bingo Sümbül Masalı. Şimdi artık eli kulağındadır. Biraz sonra su alarak suyunu ısıtmaya geçer ve süresini biraz olsun yükseltir. Buyurunuz. Teşekkür ederim Bosch. Oh, süreyi yükseltmedi. Çok ilginç. Beni şaşırtıyorsun Bosch. İçerisindeki çamaşırları az olarak algıladı sanıyorum ki. Zaten içerisi de tıka basa dolu değil. Tıka basa dolu olsaydı zaten ya pamuklu 40 Alman standartında 3 saat yıkattırırdım ya da sentetik 2 saat olarak yıkattırırdım. Çok çamaşır olduğu zaman bu şekilde zaten yıkattığımı hepiniz biliyorsunuz. Artık suyunu ısıtmaya da geçtiğine göre o zaman suyunu ekleyelim.
Güzel yorumlarınızı alıyorum. Sizden görerek makineme su dökmeye başladım. Çamaşırlarım çok güzel yıkanmaya başladı diyen kardeşlerim var. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ama bir konuda uyarmak istiyorum. Eğer çamaşır makineniz yeterince su alıyorsa, size göre yeterince su alıyorsa benim gibi makinenize su dökmek zorunda değilsiniz. Çünkü her makinenin aldığı su farklıdır. Markadan markaya değişir. Modelden modele bile değişir. Hatta aynı makine olsa bile seri farklılığı olabilir. Örneğin arkadaşım Schlotoff Bosch'ta benim makinemin aynısı var. Yorgan programında Schlotoff Bosch'un kullandığı seri 6 benimkine göre daha fazla su alıyor mesela. Kendisine buradan çok selamlarımı iletiyorum Schlotoff Bosch'a. Hola Schlotoff Bosch. 3 litre su yetti arttı. Daha fazla su eklemek istemiyorum. Artık bahar aylarında olduğumuz için koyu renklerde pembeli yumuşatıcılar, vanilyalı yumuşatıcılar da kullanabilirim. Kış aylarında genellikle mor ve mavili yumuşatıcılar kullanıyorum. Bahar aylarına geçtiğinde daha çok böyle tatlı, çiçekli, meyveli kokular, pembeli yumuşatıcılar, sarılı yumuşatıcılar, koyu renkler ve siyahlar da kullanabiliyorum. Yumuşatıcıları ben yazlık ve kışlık olarak ayırıyorum.
Ve Mix programı hakkında da bir şeyler söyleyecek olursam eğer, bu Mix programı gerçekten çok kurtarıcı bir program. Özellikle çok fazla uzun yıkatmak istemediğiniz az kirli renkler için gayet güzel bir program. Zaten Bosch ve Siemens Profilo kullanan insanların en çok renkli yıkarken başvurduğu programlardan bir tanesi Mix programıdır. Bunu herkes biliyor. Mix programında zaten makinenizin kullanma kılavuzlarını da incelediğinizde sentetik tarzı, pamuklu tarzı çamaşırları karışık olarak birlikte yıkayabileceğinizi kullanma kılavuzunda anlatıyor. Değişik bir yıkama olması için bir sonraki koyu renklerimi sadece sıvı deterjanlar ile de yıkayabilirim. Ve aklıma gelmişken söylemek istiyorum Mix programı hakkında. Mix programı kullanırken bunu söyleyeceğim iyi oldu. Mix programında bu makine, kendi kullandığım seri 6 için konuşuyorum. Ya 36 geçe ana yıkama suyunu boşaltıyor. Bayağı yıkıyor. Yıkıyor, yıkıyor, yıkıyor. Durulamalarda daha sonradan süreyi uzatıyor. İki sefer buna denk geldim. Durulamalarda, durulama sırasında ilk durulamasını yapıyor. Onun ikinci durulama hop süreyi uzatıyor.
Şimdi bana diyebilirsiniz belki de mini durulamalar yapıyordur ekstradan, köpük tespiti yapmıştır gibisinden diyenler olabilir ya da düşünenler olabilir. Hayır, köpük tespiti değil. Köpük tespiti yapsa zaten ben bilirim, anlarım. Makine durulama aşamasına kendisi bilerek süreyi uzatıyorum. İki sefer buna denk geldim bugün. Bakalım denk gelirsem tekrardan bakmak, kontrol etmek istiyorum. Bunu her zaman mı yapıyor yoksa arada bir mi yapıyor, inanın bilmiyorum. Bunu böyle çok birkaç sefer daha böyle gözlemlemek gerekiyor. Ama çok biraz esrarengiz bir makine. Her an ne yapacağı belli olmuyor. Örneğin mesela süreyi uzatır diye tahmin ederken süreyi uzatmadı. Evet sevgili izleyiciler, bugünlük benden bu kadar. Sıradaki yükleyeceğim yıkama videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar ve öpücükler yolluyorum. Ciao. Please don't forget subscribe to my channel. Thank you for watching. Bye.